Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bir başka hadis-i şerifte ya öğrenen ol, ya öğreten ol veya onları destekleyen ol. Sakın ha dördüncüsü olma, helak olursun.
4+4 kanunu hakikaten bu milletin geleneğine, örfüne, adetine uygun bir kanun oldu. Ve biz de bu kanunun gereğince ihtiyaç duyulan, arzu edilen ve vatandaşımızın eğitime erişiminin öndeki engelleri kaldırmak adına özellikle Servi yuvamızdan Yeni Başak yuvamıza, Sancak yuvamızdan Genç yuvamıza kadar İmam Hatip ortaokulları açtık ve elhamdülillah şu anda bir hayli talep var ve yine sizin katkılarınızla merkezimize modern 15 milyon değerinde bir İmam Hatip Lisesi yatırım var. Yine Sayın Valimizin katkısıyla Cumhuriyet Kız Yuvamızda Cumhuriyet Kız İmam Hatip Lisesi açacağız. Yine Sayın Valimizin katkılarıyla orada modern bir yurt yapıp inşallah o kampüsü de sadece ve sadece kızlarımızın eğitim göreceği, Bingöl'ün örfüne adetine uygun bir eğitim ortamı oluşturmak için sizin katkılarınızla inşallah bunu başaracağız.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mikrofonu alıp bir şeyler söyleyelim. Birincisi şunu söylemek istiyorum. İyilik üstüne, iyilik üzere yarışmalarda herkes kazanıyor. Kaybeden yok. Sadece bir sıralama oluyor, o kadar. Yoksa herkes kazandı, herkesi canı gönülden tebrik ediyoruz. Kötülükte yarışanların da hepsi kaybediyor. Sizleri yetiştiren hocalarınızı tebrik ediyorum öncelikle. İdarecilerimizi tebrik ediyorum. Böyle güzel bir organizasyon yaptıkları için. Yani Kur'an-ı Kerim, Ezan-ı Muhammed'i hepimizin hayatında çok çok önemli. Bu vesileyle tabii şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Emeği geçenlere, başta Başbakanımız olmak üzere teşekkür ediyorum. Artık Okullarımızda seçmeli ders haline de geldi. Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi seçmeli ders haline geldi. Yeni yetişen nesillerimiz inşallah, tabi tercih edenler bunları devletimizin bütün okullarında öğrenme imkanına sahipler. İmam Hatip liseleri de o bir dönemin mağduriyetlerinden kurtulmuş oldu. Artık çok şükür çok farklı bir şekilde İmam Hatip liselerimiz çok daha yaygın bir şekilde halkımıza hizmet ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak kadar onun içeriğini de iyi anlamak ve hayatımıza iyi yansıtmak gerekiyor. Hem şekliyle hem özüyle inşallah bütün toplumumuzda bunu gençlerimiz yaygınlaştıracaklar. Böylece çok daha iyi bir toplum, çok daha ahlaklı, çok daha güzel bir toplum olma yolunda da katkısı olacak bütün bu çabaların. Buna da emeği geçenlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Kur'an-ı Kerim tilavetinden 92.2 puanla Selahaddin Eyyubi Lisesi'nden Yusuf Keskin. 87.2 puanla Genç İmam Hatip Lisesi'nden Mahali Narbaş. 82.6 puanla üçüncü adayımız Solhan İmam Hatip Lisesi'nden Mehmet Öyle. Ezanı güzel okuma yarışmasında birinci adayımız Bingöl İmam Hatip Lisesi'nden Fatih Bekir 88.6 puan. İkinci adayımız 88.4 puanla Selahaddin Eyyubi. Üçüncü adayımız Solhan İmam Hatip Lisesi'nden Mehmet Öylek.